Küçük kuşlar da bunlar işte bak. Güvercin, kumru harici. Serçe harici. Güzel öten kuşlar da bunlar bak. İşte bu kuşlar da bulgur yiyor. Bu kuşlar da besleniyor bak. Olay bu. Bravolar. Bu bitkilerle besleniyor. Kuşlar da besleniyor. Ve o kuşları da çekebildim bak. Bundan da onlarca var, onlarca. Bunda da var. Bir sürü var. Olay bu. Değil mi kedi? Bravo. Ondan da var bir sürü. Bravo kedi, bravo. Oldu mu? Kuşlardan da var bir sürü. Aferin oldu mu? Bir sürü ondan da var. Kuşları da gördük yani. Oldu mu kedi? Ufak kuşları. Ve bak burada bak. Kuşlar da yuva yapıyor. Bizden besleniyor. Bravo.